Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ve uzun aradan sonra Al Yap Sat bölümünün birinci bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Al Yap Sat bölümüyle karşınızdayım. Bugün bir tane arabayı götürüp satacağız arkadaşlar ve tabii ki de M8'i değil arkadaşlar, ucuz bir araba. Hemen gördüğünüz gibi elimdeki para 98K. Şimdi ben bütçeme uygun bir araba alacağım arkadaşlar şu anda. Mustang yok. Hayır, bu da yok. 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 Yok. Kartal da yok. Eski kasa böyle bir araba istiyorum arkadaşlar. Bu da yok. Hayır. Bu da değil. Bu da yok. Ha bak, bu iyi olabilir valla. Tamam arkadaşlar, o halde eski kasa bir AMG'yi aldık şu anda. O halde hadi bakalım ilk plaka yapımıyla başlayalım arkadaşlar. Buraları hızlı geçiyorum siz sıkılmayın diye. O halde hadi let's go. Arkadaşlar arabamızı gördüğünüz gibi yaptık. Böyle bir eski kasa bir AMG yaptım arkadaşlar. Ne demişler, şöyle bir yarış arabası, bir karışık bir eski kasa bir araba arkadaşlar. Plakası falan gördüğünüz gibi 03 numaralı bir yarış arabası arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu arada üstüne bozuk kasa yazmışım arkadaşlar bu arada. Şimdi oyuna gireceğiz arkadaşlar. Arabayı 150 binde okutacağız arkadaşlar. Arkadaşlar oyuna geldik şu anda gördüğünüz gibi. Şimdi gidiyoruz. Eğer arabayı satamazsak mecburen yani takaslık yapacağız. Eğer takaslık yapırsak inşallah yani arkadaşlar çöküşe gitmeyiz yani umarım. Şimdi gidiyoruz, 150 bine okutacağım. Eğer almazlarsa 130 bin, 100 bine inerim arkadaşlar. 100 binden o tarafa inmem çünkü benim de bir yani kazancım olması lazım arkadaşlar. 89 bine aldık arabayı ve işte 10 binlik bir şey yaptık. 100 bin yani tutar. Benim kazancım galiba bir şey olmayacak 100 binde ama neyse, yani 100 bine satmış olacağız. Yani şimdiden söylemeyelim, belki satamayacağız. Hadi bakalım pazara doğru gidiyoruz. İnşallah satıp, ne oldu lan? Ha tamamdır. İnşallah satarız arkadaşlar. Haydi bakalım geldik. Selamun aleyküm. Uzun aradan sonra car parking'e geldim. Haydi bakalım geri geri gel. Bu arada plaka şekil olmuş ya, 11 GF 11111, o nasıl bir numara lan?
Aynen. Şimdi geri geri çık. Evet. Arabayı şimdi şöyle dur birazcık karşı. Arabayı böyle okutalım bir. Kaç olabilir? 150 binden başlatalım, tamamdır. 150 bin iyi gibi arkadaşlar. Evet. Şimdi o halde arkadaşlar ne diyelim? Bekleme zamanı başlasın. Arkadaşlar inanmayacaksınız ama ilk defa bir şey becerdim. Harbi diyorum. Arabayı 100K'ya sattım. Harbiden arkadaşlar. Yemin ederim vallahi da. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi yorumlara yazacağım. Yorumlara arkadaşlar yazdım ki pazarda 100K'ya işte bakın arkadaşlar. Pazarda eski kasa AMG 100K'ya modifiyeli. O anda bir Tofaş geldi. İsmi de 1 dolardı. Aynen geldi abi. Vallahi tam görmeniz için şöyle açayım arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi yazdım şöyle. Aynen şimdi bir tane adam geldi. Hemen şuradan göstereyim. En üstlerdeydi galiba. Evet bakın şu. Şu adam geldi abi, bastırdı, dedi ki abi ben bu arabayı alacağım dedi. Aldı vallahi arkadaşlar, 100K'ya arabayı aldı. İlk defa vallahi mutluyum. Ne yalan söyleyeyim arkadaşlar. Neyse o halde arkadaşlar videomuz bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere ve bay bay.